Selam, ben Kirin. Baron Nashor'un atölyesine hoş geldiniz. Açık açık söyleyeyim, verdiğimiz uzun arada sizi çok özledim. Ama şimdi yine ve yeniden birbirinden güzel işlerden oluşan dop dolu bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde biraz ilginç malzemeler ve bir o kadar da ilginç yöntemlerle yapılmış müthiş çalışmalara göz açacağız. Hazırsanız başlıyorum. İlk yaratıcı işimiz Murat Bayer'den geliyor. Daha önce de atölyede ağırladığımız Murat'ın yeni çalışması Sona için yepyeni bir kostüm tasarımı. Buz Kraliçesi Sona. Murat bu tasarım için Janna'nın aynı isimli kostümünden esinlenmiş. Ben özellikle buzdan yapılmış etvale hayran kaldım. Başka bir çizimle devam edelim. Arda Erdeniz bu Ezreal çizimini Duralit adı verilen bir malzeme üzerine yapmış. Bunun dışında beyaz marker, kurşun kalem, pilot kalem gibi farklı malzemeler kullanmış ve çizimini yaklaşık bir saatte bitirmiş. Bu çalışma vesilesiyle hatırlatmış olayım. İşleriniz için illa kağıt kullanmak zorunda değilsiniz. İşi yaratıcılığınıza bırakın ve kendinizi kısıtlamamaya çalışın. Sırada Ezgi Celep'in çalışmaları var. Ezgi de çalışmalarında tek bir forma bağlı kalmıyor. Birbirinden güzel çizimleri ve minik heykel çalışmaları var. Çizimlerini guaj boyayla renklendiriyor. Heykellerse seramik hamurundan. Hepsi birbirinden güzel ama özellikle bu Panda Teemo heykelciğini eve alıp beslemek istedim. Yaşar Burdem'i atölyede bir kez daha ağırlıyorum. Muhtemelen bu kara kalem Vay çizimini görmüşsünüzdür. Yaşar bu sefer Vi'yi dijital ortamda çizmeye karar vermiş. Bu çalışması küçük sürprizlerle dolu. Arka planda Caitlyn duruyor. Vi'nin omuzluğundan da yine tanıdık bir şampiyonun yansımasını görebilirsiniz. Bakalım kim olduğunu tanıyabilecek misiniz? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sıradaki çalışmamız biraz beklenmedik. Can Murat bakır bir plakanın üzerine Pentakill grubunun sembolünü işlemiş. Tamamlaması tam 3 gün sürmüş. İnanılmaz bir çalışma olmuş. Eminim ki Pentakill seven herkes beğenecektir. Şimdi göstereceğim işler beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Karşınızda cam oyması eserleriyle Can Doğan. Geçtiğimiz sene sosyal medyada ünlenen bu çalışmalar biraz uzaktan, Almanya'dan geliyor. Can 2008 yılından beri cam oymacılığıyla uğraşıyor. 2012 yılından beri de League of Legends şampiyonlarını çalışmalarına dahil ediyor. Tabii cam işçiliği kolay değil. Özel bir gravür makinesi, elmas ve silikon uçlar ve bol bol çalışma gerektiriyor. Can'ın diğer çalışmalarını görmek için aşağıdaki linki ziyaret edebilirsiniz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Siz de işleriniz Baron Nashor'un atölyesinde görünsün istiyorsanız bana atolye@riotgames.com adresinden ulaşabilirsiniz. İşlerinizi heyecanla bekliyorum. Bir dahaki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.